Manşete hoş geldiniz. Erdoğan'a neler oluyor konulu manşetimiz başlıyor. Erdoğan bir Afrika seyahatine çıktı. Bana da soranlar oluyor Twitter'dan falan da, hatta ben bir önceki yayında Erdoğan'ın Angola'da ne işi var diye sormuştum. Gerçekten bir sürü komplo teorisi var. İşin resmi açıklamalar tarafıyla falan ilgilenmiyorum. İlgilenmeye de gerek yok. Angola'ya vize kaldırılmış mesela, bir de şöyle bir tarafından bakılıyor. Yani sanki Avrupa Birliği ile vize kaldırılmış gibi Angola vizesi müjdeleniyor. Ya Angola'ya Türkiye'den kimsenin gideceği yok. Ama Angola ile karşılıklı olarak vizeler kaldırılıyorsa bu sizin oraya vizesiz gidebildiğiniz gibi onların da size vizesiz, o ülke vatandaşlarının da size vizesiz gelebileceği manasına geliyor. Bunu akıldan uzak tutmayın. Bir bu. İkincisi, burada acaba ne avantaj düşünülebilir? Yani karşılıklı iki ülkenin vizesi, yani vizeleri de kaldırmak e, ve serbestçe vatandaşlarının gelip gitmesi, acaba hangi vatandaşlar gelip gidecekler ve niye gelip gidecekler? Bunu da e, düşündürür. Angola Afrika'nın batısında, Güney Atlantik kıyısında bir ülke. İşte Kongo ile falan filan sınırlanıyor. Çok fazla Afrika kültürüm yok. Kendine göre e, yeraltı zenginlikleri var, petrol gibi vesaire bahsediliyor. Fakat e, Türkiye dünyada yüz yetmiş iki yüz ülke dururken neden gider Angola'ya? Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Afrika'da, Angola'da ne işi vardır? Falan bakmak lazım. Daha evvel Afrika ziyaretlerini oradaki Türk okullarını, daha doğrusu Gülen cemaati okullarını işte efendim devlete bağlamak, Maarif Vakfı'na falan bağlamak için yapıyordu. Bazı seyahatlere sırf bunun için çıktı ama üzerinden beş altı yıl geçti. Ve şimdi mutlaka bir şeysi var, menfaati veya mutlaka bir amacı var. Bunu da ilerleyen zamanda öğreniriz. Ha, çıkan her şeyi okudum. Pek çok komplo teorisi, pek çok ikili ilişkiye dair veya işte efendim ailevi bir takım para transferleri, bir takım zenginliklerin, e, yeraltı kaynakları ile ilgili hesapların falan olduğuna dair çok şey okudum ama dediğim gibi bütün bunların hepsi dillendirilen teoriler. Bunu anlarız. Erdoğan'ın ve Erdoğan ailesinin ve Erdoğan şebekesinin ülke yararına, ülke vatandaşı yararına bir şey yapmayacağını anlamışsınızdır herhalde. Bu adamlar tamamen kendi zenginlikleri, kendi çıkarları ve kendi gelecekleri, istikballeri için atıyorlar her adımlarını. Bizim orada bir laf var. Kusura bakmayın biraz kaba ama yaralı parmağı işemez derler.
Bu neviden insanlar için. Böyledirler yani. Evet. Şimdi Erdoğan'a neler oluyor'un konusu esasen sosyal ağlarda çokça da paylaşılan e, bir tweet dizisi. Bu tweet dizisini e, Timur Soykan e, paylaşmış. E, güzel de toparlamış. Bravo. E, onu ben e, şey yapacağım. E, ekrana getirerek Erdoğan'ın son dönemdeki sağlık durumuna ilişkin bir takım açık kaynaklardan verileri toparlamış. Bir süredir Erdoğan'a neler oluyor diye soruyoruz. K C'deki soru da işte benim değil, Timur Soykan'ın sorusu. Geçmişteki halinden çok farklı. Gaflar ve bazı farklı davranış biçimleri toplumun gözleri önünde yaşanıyor. Ama yeteri kadar tartışılmıyor. Dün bu garipliklerin son halkası yaşandı. Bir video belgeselle kayıda geçirelim demiş ve video belgeselde işte Angola ziyareti öncesinde yaptığı basın açıklamasında e, soruları alırken e, önündeki yazılı metinden o soruların cevabını e, bulduğu ve önündeki kağıttan bu basit soruların cevaplarını dahi, yani Kılıçdaroğlu ile ilgili bir soru soruluyor. Çok basit. Yani siz buna hemen ayaküstü bile cevap verebilirsiniz ama o yazılı metinden okumayı tercih ediyor. Bu videoları kayda geçirmiş ama önceki hatırlatmaları önemli. Mesela dört Eylül iki bin yirmi bir Rize'de açılış töreni, Erdoğan kurdeleyi keserken kurdeleyi erken kesen çocuğun kafasına vuruyor. Kameralar önündeki bu olay büyük soru işaretleri demiş. Devam. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir Erdoğan restorasyonu tamamlanan Saraybosna'daki Başçarşı Camisi'nin açılışını yapıyor. Prompter yok. Erdoğan konuşmasının tamamını kartlardan okuyor. Biraz daha büyüteyim, görüntüler daha iyi görülsün. on üç Ağustos iki bin yirmi bir sel felaketi yaşanan Kastamonu Bozkurt. Sağ tarafında Süleyman Soylu'yu görünce irkiliyor. Sonra Murat Kurum'a bir süre bakıyor. Henüz sahilde cesetler aranırken miting havasında konuşması ve muhalefete yüklenmesi tepki çekiyor. on iki Ağustos iki bin yirmi bir C N N Türk yayını Abdülkadir Selvi fısıltıyla sufle veriyor. Selvi daha sonra prompter'a bazı verilerin yüklendiğini, soruların önceden verilmediğini yazıyor vesaire. Ekranda prompter'ın göründüğü yayın. otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir Erdoğan yangın felaketi yaşanan Marmaris'te Cumhurbaşkanlığı otobüsüyle ilerlerken yolda karşıya geçmek için bekleyenlerin üzerine çay fırlatıyor. Bir polis son anda eğilerek kafasına doğru gelen çay paketinden kurtuluyor. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir herkesin bildiği meşhur görüntü. Erdoğan telekonferans üzerinden partilerle bayramlaşırken prompter'dan konuşmayı okuduğu anlaşılıyor. Kelimeleri çok yavaş söylemesi dikkat çekiliyor. Takılması, yorgun hali dikkat çekiyor. Hatta kısa bir aranda, kısa bir anda höf deyip E, uyukluyor. on Temmuz iki bin yirmi bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toplu açılış töreni. Prompter okumakta zorlanıyor. İki kez sorun yaşadıktan sonra kim yönetiyor bunu Diyerek kızıyor. İşte Can Dündar bu tweet dizisini alıntılarken ona dikkat çekmiş. Kim yönetiyor bunu sorusu önemli diyor Can Dündar. İki kez sorun yaşanıyor ve kim yönetiyor bunu <laughs> diyerek kızıyor. Erdoğan'ı kim yönetiyor? Evet, aslında soru bu. Prompter'ı yöneten yönetiyor. Veya prompter'ın arkasındaki o işte el yönetiyor. Öyle görülüyor. Devam. iki Haziran iki bin yirmi bir T R T yayını Erdoğan hayvan haklarına önem verdiğini anlatıyor. Hasan Öztürk bir evcil, evcil hayvanını geçen hafta kaybettiğini söyleyince Erdoğan öldürdün mü diyerek gülüyor. bir Ağustos iki bin yirmi bayramlaşma yayını Erdoğan prompter'da yazıyı kaçırıyor. Danışmanlarına geri al geri al diyor. Danışmanlar efendim canlı yayındayız deyince dudağını ısırıyor. Devam. Elbette ülkeyi yöneten kişinin sağlığı ve muhakeme yeteneği toplumu ilgilendirir. Tek adam rejiminde bu soru işaretleri çok daha kritik bir hal alıyor. Kimsenin sağlık sorunu yaşamasını istemeyiz. Ülke yönetimi söz konusu olunca kamuoyunu tatmin edici açıklamalar yapılmalı demiş Timur Soykan. on üç tweet atmış arka arkaya. E, ilkinde ve sonuncusunda video yok. E, on birinde video paylaşmış ve gerçekten son derece çarpıcı bir akışı getirmiş. Evet, bunlar son bir iki ay içerisinde Erdoğan'ın e, bizim görebildiğimiz açık kameralara, açık yayına, canlı yayın kazaları falan ne derseniz denk gelen on bir görüntüsü. Son bir iki ayda ki bu o kadar titizliğe, o kadar perdelemeye, o kadar bariyerlere, o kadar her şeyi ayarlamaya rağmen, bu kadar ayarlamaya rağmen son iki üç ayda, belki son iki ayda bir düzine şey yansıyorsa halka, sağlıksız, muvazenesini kaybetmiş, muhakeme yeteneğini kaybetmiş görüntü, kim bilir içeride yüzlercesi var. Ve bundan sonra da bunu görmeye devam edeceğiz. Yani Erdoğan'ın, daha evvel söylüyorum, Erdoğan'ın fiziki daha iyi olmayacak, düşecek. Fizik kondisyonu, kondisyonu veya işte fiziksel işte hareketleri, el becerisi, yürümesi vesaire. Partisi düşmeye devam edecek, bir daha yükselmeyecek. Yani siyaseten geri dönüşüleme, döndürülemez bir yola girdi. Fakat problem, yani fiziksel kapasiteniz olmayabilir, fiziken biraz daha yavaşlayabilirsiniz, ağır, ağırlaşabilirsiniz. Yani Amerika'nın efsane başkanı Franklin Delano Roosevelt Amerika'yı tekerlekli iskemlede idare etti şeyde, İkinci Dünya Savaşı'nda. Ve Amerika'nın arka arkaya seçilmiş, dört kere arka arkaya seçilen tek başkanıdır. Amerika'da iki dönem kuralı var ama kurucu babalar bunu yasaya yazmamışlar fakat bir gelenek olarak iki dönemi sürdürmüşler. İki, ikinci dönemden sonra bırakmışlar.
Fakat tam Dünya Savaşı arefesine girilirken, hani dere geçilirken at değiştirilmez hesabı Amerikan kamuoyu hayır biz Roosevelt'te devam edelim diye baskılar artınca Roosevelt üçüncü kere aday olmuş. Dördüncü kere aday olunca da seçildi ama başkanlık yeminini ettikten dördüncü kez seçildikten sonra bin dokuz yüz kırk beşe denk geliyor. Dünya Savaşı'nın sonları başkanlık yeminini ettikten çok kısa süre sonra, haftalar sonra vefat etti. Yerine de yardımcısı Truman geçti. Neyse uzatmayayım. Sonrasında da Amerikan Anayasası düzenlendi ve iki dönem kesinleşti. Yani Roosevelt'e kadar gelenekti. Roosevelt'ten sonra artık bu yasalaştı. İki dönemden daha fazla yapamıyor Amerikan başkanları. Şimdi e, mesele fiziksel kayıp değil. Mesele muhakeme yeteneği. Benim de burada ilk kullandığım kelimelerden biridir Erdoğan'la ilgili olarak. Erdoğan muhakeme yeteneğini yitirdi. Ve bu döndürülemez bir şey. Yani tekrar elde edilemez bir şey. Gitti yani. Hani beyninde bir kısım hücreler gittiyse tekrar dönmez gibi. Ya da işte bir tarafınıza felç indiyse ne kadar fizik tedavi yaparsanız yapın eskisine dönmez gibi bir filan bir durum bu yani. Fakat işte bu muhakeme yani keşfedilmiş bir kelime değil yani. Neticede akla gelen ilk kelime muhakeme yeteneğini kaybetme. Muhakeme, hüküm falan aynı kökten geliyor. Yani hakim hüküm veren demek. Muhakeme gene işte benzer aynı Arapça kökten gelen kelimeler bunlar. Yani herhangi bir konu hakkında karar alma, hüküm verme ve uygulama. Yani muhakeme şu, size bir soru sorulduğunda bu konuda karşınıza, muhatabınıza dost doğru olması gerektiği gibi bir cevap vermeniz. Ya da konuşurken, herhangi bir konuyu tartışırken aynı şekilde bunu sürdürmeniz. Acaba Erdoğan liderlerle yaptığı o ikili üçlü görüşmelerde bu işi nasıl götürüyor? Yani bir Putin'in, bir Merkel'in baş başa görüşmelerde bir Biden'ın bunu anlamaması mümkün değil. kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat görüşeceksiniz ve hafıza sorunu yaşayan, muhakeme yeteneğini yitirmiş birinin birini anlamamanız mümkün değil. Mesela diyeceksiniz ki Sayın Erdoğan biz size geçen de şöyle söylemiştik ya da biz işte şunu bildirmiştik. Dışişleri Bakanımız şunu konuştu falan filan. O ne ki diyecek mesela. Yani anlatabiliyor muyum? Yani o arada hani ben o ikili görüşmeleri falan da bilemiyorum. Mutlaka o ikili görüşmelere bir üçüncü, dördüncü kişiler dahildir Türkiye'de. Fakat bu tweet'i biraz fazla ekranda tuttum biliyorum. Kişilerin sağlığı önemlidir. Elbette mahremiyeti vardır ama bir devleti yönetiyorsanız vatandaş sizin sağlığınız ve sağlığınızla ilgili her şeyi bilecek. Ecevit'in sağlığı, hasta başbakan ve konusunu çok artık yıllar da çabuk geçiyor. Neredeyse yirmi yıl olmuş. iki bin bir iki bin iki yılları.
yirmi sene önce Türkiye'nin bir numaralı gündemiydi Ecevit'in sağlığı ve gerçekten Ecevit iş göremez ee, bir durumdaydı bir noktası itibariyle. Zihni çok iyiydi ama fizik fiziksel olarak çökmüştü. Ee, konuşma becerisi büyük ölçüde şeydi, e, zayıflamıştı. Ben hiç unutmuyorum, onu anlatıp kapatacağım. Başbakanlıktan indikten bir süre sonra Habertürk'e gelmişti. Rahmetli Ufuk Güldemir, işte Habertürk'ün yöneticileri falan, ekran yüzleri kim varsa o sırada ağırlamıştık. Rahşan Ecevit'le birlikte gelmişti ve e, arabasına kadar da geçirdik. E, birkaç kişiydik zaten, çok fazla bir kalabalık yoktu. E, ve selamlaşmadan sonra e, tam arabasına binmek üzereydi. Ben e, elimi uzattım. O, başka kimse de yok sağımızda solumuzda. Şöyle elini uzattı. Yani karşısındayım. Şöyle elini uzattı ve ben onun elini uzattığı tarafa doğru geçtim ve öyle elini sıktım. Yani e, artık yön duygusu mu dersiniz veya işte karşısındaki kişi e, yani gördüğü şey beyne nasıl gidiyor falan bilemiyorum ama e, bana doğru değil, yaklaşık otuz derecelik kırk derecelik bir açıyla sol tarafıma doğru elini uzatmıştı. Allah rahmet eylesin, eşine de Allah rahmet eylesin. İkisi de vefat etti. E, sağlık şeysi önemli. Hele siz bir ülkeyi yönetiyorsanız bunu vatandaşınızla sürekli olarak paylaşmak zorundasınız. Erdoğan'a neler oluyor diye daha çok sorulacak ve bundan sonraki süreçte de Erdoğan konusu sağlığıyla gündemde durmaya devam edecek. Evet. Can Dündar'ın o şeyini de e, söyledim. E, hatırlat, e, ekrana getireyim. Evet, kim yönetiyor bu bunu sorusu önemli. Hatırlayın, e, prompterda sıkıntı çıkınca canı sıkılıyor Erdoğan'ın ve o soruyu yöneltiyor. Kim yönetiyor bunu? Evet. Can Dündar da esasen ima yolu olarak Erdoğan'ı kim yönetiyor demeye getirmiş. Dolarla ilgili sürekli tahminler yapılıyor. İşte en son P Ü İ Sendikası motorin fiyat artışı on dokuz Ekim Salı gününden geçerli olmak üzere motorin grubunda yirmi üç kuruş fiyat artışı. Ben dolar kurunun, kurunun şu anda ne olduğunu falan da size söyleyecek, merak edip herkes her gün zaten telefonunda bin kere bakıyor. Kanamalı bir T L'nin, Uğur Gürses yazmış, getireceği şey gün aşırı zam demek, çok yazık oluyor demek de, demiş. Yani kurun nereye gittiğinden ziyade bunun hesaplara, ceplere, cüzdanlara yansıması daha önemli diyelim. Evet. on T L'yi rahat görecek bu gidişle yılbaşına, yılbaşını görmeden. Devam. Özgür Öz, Erdursun paylaşmış. Krizdeyiz. Evi, arabası olan malına sahip çıksın. Sabit geliri olanlar borçlanırken iki kere düşünsün. Sabit geliri olmayan ticaretle uğraşanlar T L ile borçlansın. Bundan sonra ev almak, araba almak çok zor. Borcu olmayan zengin sayılır demiş.
Ergun Babahan, Venezuela'da halkın üçte ikisi açlık sınırının altında yaşıyor ama rejim yerinde duruyor. Sadece ekonomiye bel bağlamayın diye konuşmuş. TÜSİAD, hiç üzerinde durmayacağım. E, yerin dibine batsınlar. İktidarı özneyi söylemeden eleştirmiş. Ömer Ko- Koç notlar almış bilmem ne. Yerin dibine batsınlar yani. Erdoğan'ın yani akılları yeni başlarına geliyor arkadaşlarım. Sene iki bin yirmi bir. Neymiş? Laiklik vurgusu, hukuk, demokrasi. Ölme eşeğim ölme, beni dağlarda koma, affedersiniz. Evet, Berkant Gültekin e, paylaşmış. Erdoğan'ın iki bin on sekizde elli bin T L olan maaşı iki bin yirmi ikide yüz bin T L olacak. Ülkede enflasyon yoksa, ekonomi güçlüyse, tüm dünya Türkiye'yi kıskanıyorsa maaşı dört yılda ikiye katlayan bu zam neden yapılıyor? Erdoğan özelinde haklısınız. yüz bin T L değil, yani eğer gerçekten ülkesini, ekonomiyi, şunu bunu düşünüyorsa ben bu maaşı almıyorum, şuraya vakfettim ya da ben maaşımı sembolik olarak on bin T L'de tutuyorum falan da diyebilirdi. Fakat burada şöyle bir taraf var. Bazı maaşlar Cumhurbaşkanı maaşına endeksli. Mesela eski Cumhurbaşkanları, onların eşleri veya işte efendim şeyler. Yani Semra Özal bile bu maaştan etkileniyor. Öyle söyleyeyim. Daha iyi anlayın. Yani o Erdoğan'ın aldığı, yani e, mevcut Cumhurbaşkanı'nın aldığı maaş üzerinden onlara bir şey hesaplanıp veriliyor. Dolayısıyla siz Erdoğan'ın maaşına yüzde elli indirim yaparsanız Semra Özal'ın maaşı da yüzde elli düşer. Bundan dolayı da çok panikler. Oğluna, kızına falan neyse sarayı aratır, yapmayın etmeyin dedirtir. Erdoğan'ın o paraya ihtiyacı olduğundan değil de böyle bir silsilevi bir durum da var. Abdullah Gül'ün falan, Ahmet Necdet Sezer'in falan maaşları da söz konusu, emekli maaşları. İşin böyle bir tarafı var. Bir diğer tarafı da şu. Bakın ben Erdoğan şu anda sarayda oturuyor ama iki bin iki yılında e, kendisi milletvekili seçilememişti çünkü adaylığı iptal edilmişti. Milletvekili lojmanlarını A K P iktidara gelince iki bin iki milletvekili lojmanlarını boşaltmış ve milletvekillerini kiraya çıkartmış. Kendisi de e, Ankara'da Aydınlık Evler'de e, bir apartman dairesinde oturmayı tercih etmişti ve başbakanlığı süresince de orada oturmuştu. Halkın içinde yaşayacağız falan hikayesi. Şimdi sarayda oturuyor, ayrı bir konu. Neyse, ben ona da karşı çıkmıştım. Yani e, neden? E, çünkü milletvekilliği bir görevdir. Milletvekilliği bir iş değildir, bir meslek değildir. Bir dönem için oraya gidersiniz, dört sene görevini yaparsınız, görevinizi yaparsınız, sonra dönersiniz. Bir dönem daha seçilirsiniz, ondan sonra gene sekiz sene sonra dönersiniz. Milletvekilliği bir, yani bir yaşam, fakat tabii Türkiye'de politika dünyasında, dünyada da öyle bir yaşam biçimi olmuş falan. Bir kere milletvekili olan hep hayat boyu orada kalacak falan gibi böyle çabalıyor falan. Neyse. dört sene için Ankara'ya gittiğinizde yani orada ev almanız, kiraya çıkmanız, şuna buna falan gerek yok. Bir kampüs içerisinde size bir yer tahsis edilir. Tıpkı bir ofis gibi. Siz orada kalırsınız. Zaten milletvekili olduğunuz için sürekli seçim bölgenize gideceksiniz, meclis çalışmalarında olacaksınız falan. O evi otel gibi kullanacaksınız. Belki haftada üç beş gece yatacaksınız falan, neyse.
Gerek yoktu buna yani. E, fakat o gün muazzam bir şeydi bu. Yani halk goygoyculuğu falan, aman halk adamı falan filan. Evet. Ya bizim gibi böyle üçüncü dünya ülkelerinde, Türkiye'de işe yarıyor işte böyle şeyler. Yani milletvekili lojmanlarının lağvedilmesi lüzumlu bir şey değildi. Onu söyleyip devam edelim. Osman Kavala serbest bırakılsın çağrısı yapan on ülkenin büyükelçileri dışişlerine çağrılmış efendim. Tedip edilmişler. <laughs> Hadleri bildirilmiş. Kabul edilemez denmiş falan. Ezbere söylemiyorum yani. Şeyi okudum, metni okudum. Efendim konu bu. Ee, bu iki dilde yayınlandı. Ben Türkçe sitesinden getiriyorum. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği, Türkiye'deki konsolosluklar resmi hesaptan Osman Kavala'nın tutuklanmasının üzerinden dört yıl geçti. E, filan falan. Türk yargı sisteminde demokrasiye saygıyı, hukuk devleti ve şeffaf ilke, şeffaflık ilkelerini gölgelemektedir diyor. E, beraat kararının sürekli geciktirilmesi. Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç, Yeni Zelanda büyükelçilikleri olarak hızlı biçimde bu davayı adli sonuçlandırın diye böyle bir ortak açıklama yapmışlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne atıfta bulunmuşlar. Derhal serbest bırakılmasının sağlanması için Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz demişler. Çağrı. Hemen Türkiye Dışişleri de bunları çağırmış. Demiş ki haddinizi bilin. Bu kabul edilemez. Türkiye'de hukuk var. Tıpkı sizin ülkenizde olduğu gibi ve hukuk, hukukun kararını bekleyeceksiniz filan. Neyse. Benzer laflar. Bu ülkeler arasında enteresan olan, yani Almanya, Fransa, Finlandiya gibi Avrupa ülkeleri var. Hatta mesela İskandinav ülkelerinin tamamı var. Özgürlükler noktasında, hürriyet noktasında, fikir hürriyeti, insan hakları noktasında dikkat çekerim. Yani bu konuda hassas ülkeler bunlar. Finlandiya bakın hepsi var. Finlandiya, İsveç, Norveç, Danimarka hatta e, Hollanda, e, o havali e, kesinlikle insan hakları, demokrasi, hürriyetler falan e, konusunda e, yan yana geliyorlar. Fransa gibi, Almanya gibi ülkeler de var. Hatta Amerika kıtasından Kanada, ta Okyanusya'dan Yeni Zelanda'da var. Ayrıca Kanada, Amerika, Yeni Zelanda İngilizce konuşan ülkeler ve İngiltere ile müttefik ülkeler yani. E, zaten Yeni Zelanda ve e, şey e, Kanada e, kraliçenin ülkeleri. Yani kraliçeye bir bağlılıkları var. Kraliçenin e, resmiyle paraları basılıyor. İngiltere yok. Acaba bu ülkeler Osman Kavala'nın e, şeysi için, Bu ortak açıklama için bir çağrı almadı mı? Yani on büyükelçilik böyle bir açıklama yaptıysa mutlaka İngiltere Büyükelçiliğine de davet gitmiştir. Yani Amerika Büyükelçiliği devrede, Kanada devrede, Avustralya devrede, şey, Yeni Zelanda devrede, Fransa var, Hollanda işte filan, Danimarka, Almanya var, İngiltere yok. İspanya yok. İtalya yok. Portekiz yok. Macaristan, Polonya falan da yok da onlar zaten otoriter ülke oldukları için onlara girmeyeceğim. Onlar Erdoğan'ı rahatsız edecek bir şeye imza atmazlar. Fakat bu ülkeler niye yok? Yani saydığım ülkeler İngiltere, İspanya, Portekiz, İtalya. Enteresan, e, muhtemelen ve çok çok büyük ihtimalle o elçilere de bu şey gitti. Metin, ama onlar imzalamadılar. Evet. İngiltere neden Osman Kavala serbest bırakılsın metnine imza atmadı? Altı çizilecek bir sorudur. Neden? İspanya, Portekiz, İtalya, diğer pek çok ülkeyi de sıralayabilirsiniz. Kanada imzalarken, Yeni Zelanda imzalarken, Amerika imzalarken, Fransa, Almanya imzalarken siz niye yoksunuz? Soru bu yani, ben de soruyorum, bilmiyorum. Bilseydim cevabını verirdim yani. Soruyorum sadece. Gazeteci soru sorar zaten. Geçelim, Bahçeli İmamoğlu ile uğraşıyor. İl il, ilçe ilçe gezmekteki amacı nedir? Neyin hazırlığı içindedir? Sana ne? Sana ne? Neyse geçelim. İmamoğlu da cevap vermiş. Sürekli benim yaptıklarımı takip ediyor demek ki. Evet. Fakat iktidara bayağı büyük bir dert olmuş durumda. Yani dünkü yazısının başlığı Abdülkadir Selvi'nin İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçmiyordu. Vazgeçsin. Nasıl aday olur? Siz siz şeyi satın almışlar. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerini kaybetmeyi satın almış A K P tayfası. Sen İstanbul'da kal, İstanbul'a hizmet etmen lazım. Sen de Ankara'da kal ey Mansur Yavaş. Ankara'nın sana ihtiyacı var. Bir dakika, nereye gidiyorsun? Aynı Abdülkadir Selvi, zannediyorum bugünkü Hürriyet'te Garip Gureba'nın bakanı diye yeni atanmış Milli Eğitim Bakanı'nı böyle pohpohluyor. Neyse, siyasilerin beğeni düzeyine geçelim. Eylül iki bin yirmi bir Metropol anketi. Siyasilerin beğeni düzeyinde en yüksek isim yüzde elli altı ile Mansur Yavaş. Oyları yuvarlıyorum. Onu Ekrem İmamoğlu takip ediyor. kırk yedi ile kırk dört ile Meral Akşener, kırk bir ile Tayyip Erdoğan, otuz üç ile Devlet Bahçeli geliyor. Yani enteresan olan şey şu sayın seyirciler. Mansur Yavaş beğeni düzeyinde birinci. İkinci sırada Ekrem İmamoğlu. Hadi ilk iki de bunlar. Bazen biri üstte bazen biri altta. Neyse. Burada beğeni düzeyi. Yani bu Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi desteklersiniz anketi değil bu. Beğeniyor musunuz?
Hemen arkadan Akşener geliyor. Ve Tayyip Erdoğan bu üç isme geçiliyor. Bakın bütün araştırmalarda, isimlerin sorulduğu bütün araştırmalarda Tayyip Erdoğan hem Akşener'e, hem İmamoğlu'na, hem Yavaş'a sürekli geçiliyor. Hep geçiliyor. İktidara yakın uzak tüm araştırma şirketleri. Önümüzdeki bir buçuk sene içerisinde en geç seçim var. Savaş sebebiyle ertelenmezse. Ne zaman? Haziran iki bin on üçte. Neredeyse bir buçuk sene kaldı. Hesabınızı ona göre bakın, yapın. Ama Tayyip Erdoğan'ın hemen altında Bahçeli var. Kılıçdaroğlu Bahçeli'nin de altında. Yani neredeyse Özgür Özel bile Kılıçdaroğlu'nu geçecek. Özgür Özel kim ya? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Herkesin iyi düşünmesi icap ediyor bu tabloya veya tablolara bakarak. O arada içerideki lider Kısa Dalga Net'e konuşmuş. Ee, çok çarpıcı satırlar var. Fehim Taştekin çok güzel toparlamış tweette. Onu okuyup geçeceğim. Selahattin Demirtaş. Dolmabahçe mutabakatından sonra P K K'nın silahlı mücadeleyi bırakmasına sadece on gün kalmıştı. Ama Erdoğan izin vermedi. Akil insanlar son bir defa İmralı'ya gidecekti. Silahların tümden devre dışına çıkarıldığı mesajını alıp gelecekti. Anlıyorsunuz değil mi? Devam. Akil insanlar son bir defa İmralı'ya gitsin, silahlar devre dışı kalsın diye. Dolmabahçe'den sonra on iki defa İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve MİT Müsteşarı ile görüşerek Erdoğan'ı ikna etmelerini istedik. Hiçbiri ikna edemedi. Beyefendi çok kararlı, süreç bitmiştir dediler. Geçelim, bir iki notum daha kaldı. İstanbul Barosu'nda seçimi Durakoğlu kazanmış vesaire. Üstüne Özgür Urfa şu notu düşmüş. İstanbul Barosu kale değildir. Baro başkanı komutan değildir. Avukatlar asker değildir. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye sloganlar atılmıştı. Genel kurul savaş değildir. Hak savunuculuğu bunların hiçbiri değildir. Bu beş maddeden dördüncüsüne katılamıyorum. Diğerlerine evet. Kimsenin askeri olmayın. Hukuk, insan hakkı neyse, kanun kitabında ne yazıyorsa onu müdafaa edin ve onu en iyi şekilde uygulamaya çalışın. Genel kurul savaş değildir demiş. Genel kurul mücadeledir. Mücadelede bir tür savaştır. Ee, savaş mücadele ederek kazanılır veya mücadeleler savaşarak sonuçlandırılır falan diyeceğim. Yani o işe çok da fazla böyle bakmayın. O, o maddeyi iptal ediyorum. Katılmıyorum. Ee, neticede genel kurulda da yani savaş veriyorsunuz. Genel kurulda da bir şey için mücadele ediyorsunuz yani. Sondan ikinci notum, avcılar balkon balkon çöküyor. Bu e, Hürriyet gazetesinin e, avcılardan getirdiği bir fotoğraf. E, dün bir apartmanın giriş katındaki balkon çöktü diyor Hürriyet. Bina mühürlendi. Bununla birlikte avcılarda son bir yılda çöken balkon sayısı altıya yükseldi diyor. Evet.
Avcılar'da son bir yılda çöken balkon sayısı altıya yükselmiş. Yani depreme gerek yok. Durduğu yerde evler gidiyor. Evler balkonlarından çökerek başlıyorlar. Söyleyecek söz yok. Geliyor gelmekte olan. Hani böyle bir sloganı var ya C H P'nin şunun bunun ama yani bu açıdan da geliyor gelmekte olan. Ayşe Özdağ'ın dramı devam ediyor. Bu kare evinde çekilmiş bir kare. Yani zaten şu ortam, şu kare her şeyi gösteriyor. Annesi ve babasıyla haftalar oldu. Ben bu kadar bir kamuoyu desteği, böyle dayanışma görmedim bugüne kadar. Mağduriyetlere dair beş yıldır, altı yıldır. Fakat arkadaş kapı duvar yahu. Sonra da Adalet Bakanı çıkıyor, buraya getirmeyi bile istemiyorum. Abdülhamit Gül böyle insan hakkı, hukuk, yargı bağımsızlığı falan nutukları atıyor. Yazıklar olsun. Ayşe Özdağ. Erdoğan'a neler oluyor konulu manşeti. Böylelikle noktalıyoruz. Kim yönetiyor sorusu önemli. Evet, kim yönetiyor? Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla hoşça kalın.